Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için hile denetçiliği mesleği videoları çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugün 21. video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu şirketlerde yaşanan muhasebe hilelerinin belirtilerinin neler olduğu konusundadır. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmalara istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Hile denetçiliği eğitimleri, muhasebe hilelerinin belirtileri. İşletmede muhasebe hileleri. İşletmelerde yapılan hilelerde genellikle bireysel çıkar söz konusu olmakta ve işletmeyi zarara uğratmaktayken yöneticiler tarafından yapılan hileler işletmenin lehine de olabilmektedir. Burada yöneticiler kendi çıkarlarından çok kendi işletme çıkarlarını göz önünde bulundurmaktadırlar. Örneğin işletmenin satış rakamlarını düşük olduğu durumlarda işletmenin durumunu iyi gösterebilmek için fiktif satış işlemleri yapılmaktadır. Hileli finansal tablolardaki satışların artması, kullanıcıların işletme ile ilgili olumlu görüşe sahip olmalarını sağlayacaktır. Böylelikle işletme yöneticileri başarılı olarak nitelendirilip bulundukları durumları koruyacaklardır. Finansal tablolarda ve raporlarda yapılan hileler, finansal tabloların iyi bir şekilde analiz edilmesi durumunda ortaya çıkartılabilmektedir. Faaliyetlerin yürütülmesine ait hile emareleri, işletmeye ait mali tabloların ve diğer raporların incelenmesiyle tanımlanan emarelerdir. Bu emarelerin bazıları şunlardır. 1. Ortak ve yönetici hilelerinin belirtileri. İşletme sahip ve yöneticileri tarafından yapılan muhasebe hilelerinin belirtileri aşağıdaki gibidir. 1. Aynı endüstride yer alan firmalara nazaran daha hızlı büyüme ve olağan dışı karlılık. 2. İşletme karlılığında yaşanan artışa rağmen nakit akışında yaşanan sıkıntılar. 3. İlişkili taraflarla yapılan iş hacminin belirgin olarak artmış olması. 4. Dönem sonlarında yapılan ya da artan olağan dışı işlem ve kayıtlar. 5. Alacakların tahsilinde yaşanan güçlükler. 6. Olağan müşteriler dışında bilinmeyen kuruluşlara büyük tutarlı satışlar yapmak. 7. İşletme merkez ve şubelerinde olağan dışı satış artışları.
8. Büyük pazar kayıplarının yaşanması. 9. Uzun vadeli ticari alacakların artması. 10. Çok yüksek ciro, iskonto ve indirimler yapılmış olması. 11. Çok sık nakit açıklarının verilmesi. 12. Takdire ya da belirsizliklere bağlı varlık, borç, gelir veya gider tahminlerinin olması. 13. Sektöre göre satışlarda iadenin olmaması ve garanti giderlerinin varlığı. 14. İşletmenin sektörde yaşanan olumsuzluklara rağmen ticari borçlarının azalması. 15. Ticari borçlarda artış olmadan stokların artması. 16. Gelir ve maliyetlerin dönemler arasında orantılı olarak değişmemesi. 17. Giderlerin gelirlerden daha hızlı artması. 18. Vergi cennetleri olarak adlandırılan yerlerde banka hesapları ve şubeler açmak. 19. Stokta kalma süresinin olağan dışı artması. 20. Aynı endüstride ve ölçekte olan diğer şirketlere göre şüpheli alacakları ve stok değer düşüklüğü karşılıklarının çok az ya da çok farklı olması. 21. Dönem sonu stoklarının yüksek olması, işletme hakkında açılmış önemli davalar veya incelemelerin bulunması. 22. Aşırı derecede karmaşık işletme yapısı. 23. Kamu kurumlarıyla yaşanan sorunlar. 24. Çok sayıda banka ile çalışma. Çalışanlarca yapılan hilelerin belirtilerine gelecek olursak, bunlar: 1. Düşük satış gelirleri. 2. Kar oranlarındaki düşüşler. 3. Ödemelere ilişkin müşteri şikayetleri. 4. Ticari alacakların tahsilat süresinin uzaması. 5. Çalışma saatleri dışında çalışmaya devam eden personel. 6. Banka hesaplarında olağan dışı ya da açıklanması güç çekilmeler. 7. Şirket kayıtları ile banka kayıtları arasında olağan dışı farklılıklar. 8. İşletme personelinin yaşantısında hızlı değişimler. 9. Yetki sınırının altında yapılan alımlarda yaşanan artış. 10. Geçerli mazereti olmadan izin kullanmayan çalışanların varlığı olarak sıralanmaktadır. Değerli Denetim TV izleyicileri, hile denetçiliği mesleği konusunda çekmeye başladığımız videolardan 21.si ile karşınızdaydık. Bugünkü videomuzun konusu işletmelerde yönetenler veya üst düzey yöneticiler ile çalışanlar tarafından yapılan hilelerin belirtileri konusundaki araştırmalarımızdan ibaretti. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.